Selamun Aleyküm sevgili hocalarım, kıymetli dostlar. İslam İbadet ve Esasları 11. dersimizde birlikteyiz. Bu dersimizde zekatı konuşuyoruz. İki videoda halletmeye çalışacağız zekatı arkadaşlar. Zekat konusunda ilk etapta bir girizgah olarak şunları söyleyelim. Zekat farz-ı ayin bir ibadettir. Yani nisap miktarına ulaşmış zekat malı, elindeki malı zekatı gerektiren her Müslümana bireysel bir ibadet olarak farzdır arkadaşlar. Zekatı gerekli nitelikleri taşıyan her Müslüman üzerine farz olarak değerlendirdiğimizde bu farz-ı ayin olarak değerlendirilir. Zekatın arkadaşlar Medine döneminde farz kılındığı kesin olarak bilinmekle birlikte tam olarak hangi yılda ne zaman temel bir dini emir olarak meşru kılındığı konusunda tartışmalar vardır. Burada genel kabule göre hicretin 2. yılında Ramazan orucundan sonra farz kılınmıştır. Farz oluşu Kur'an ve sünnetin kesin ve manası açık nasları ile sabittir arkadaşlar. Şimdi biz burada zekatın şartlarını konuşacağız. Zekatın şartlarını iki kısımda ele alacağız. Birincisi farzları olarak, ikincisi sıhhat şartları diyeceğiz. Farzları kolay nedir? Müslüman olmak, ergin olmak, akıllı olmak ve burada şunu da belirtelim. Toprak mahsullerinde akıllı olma, ergin olma şartı aranmıyor. Burada bir istisna var. Yine zengin olmak, yani nisap miktarı mala sahip olmaktır farzları. Sıhhat şartlarına daha detaylı bir şekilde bakacağız. Nisap miktarına ulaşma sıhhat şartlarındandır. Burada iki çeşit nisap miktarı karşımıza çıkacak. Birisi nisab-ı gına dediğimiz yükleyici zenginliktir. Birisi de nisab-ı istiğna dediğimiz önleyici zenginliktir. Bunları konuşacağız arkadaşlar. Yine sıhhat şartlarından bir tanesi temel ihtiyaçtan fazla olmalıdır zekat malı. Aynı zamanda elindeki mal, fazla olan mal borca karşılık olmamalıdır arkadaşlar. Tam mülk olmalıdır zekat malı arkadaşlar. Kişinin kendisine ait tam bir mülk anlamında olmalıdır. Yine arttırıcı özelliği olmalıdır. Buna nema denir. Yine yıllanma şartı vardır ki buna havelani havl denir arkadaşlar. Bu yıllanma da hesaplamalar kameri aya göre hesaplanır. Evet, şimdi bu tabloyu açarak bu videomuzu işleyelim arkadaşlar. Şimdi zekatla ilgili şartları dedik ki iki gruba ayırmak mümkündür. Birincisi zekatın yükümlülük şartı, yani farz oluşudur. Burada zekat <clears throat> arkadaşlar Bir kişiye farz olduktan sonra burada <clears throat> bunun dinen geçerli bir şekilde eda edilmesi için de bir takım şartlarının gerçekleşmesi gerekir ki bunlara da zekatın geçerlilik şartları veya geleneksel ifadesiyle zekatın sıhhat şartları denir. Zekatın farz oluş şartlarını biraz önce konuştuğumuz gibi Müslüman olmak dedik, ergen akli dengesi yerinde olmak dedik ve zengin olmak dedik. Yani dinimize göre zengin, borcundan ve temel ihtiyaçlarından fazla nisap miktarı mala sahip olan kimsedir. Peki nisap miktarı nedir? Sıhhat şartlarını açıyoruz. Arkadaşlar nisap miktarı, nisap zekat vermek için gerekli olan zenginliğin alt sınırıdır. Toprak ürünleri hariç zekata tabi bütün mallarda nisap şarttır arkadaşlar. Hadislerde temel mal grupları için nisap miktarları şu şekilde gösterilmiştir. Bu gümüş için arkadaşlar 200 dirhem yani 595 gram olması şarttır. Altın için 80.18 gram yani 20 miskal değerinde bir maldan bahsediyoruz. Yine hayvanlar için devede 5, sığırda 30, koyunda 40 tane olmalı en az. Bunun altına düştüğünde nisap miktarına ulaşmamıştır bu mal ve zekata tabi değildir arkadaşlar. Bunlara ulaşan mal zekata tabidir arkadaşlar. Ticaret eşyası ve nakit paralar, bunların nisabı altın ya da gümüşe göre hesaplanır. Biraz önce dedik ki toprak ürünleri hariç bu içtihat Ebu Hanife'ye aittir. Yani Ebu Hanife'ye göre toprak ürünleri nisaba tabi değildir. Bunlardan nisap aranmaz arkadaşlar. Yalnız <clears throat> Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'e göre toprak ürünlerinde nisap miktarı vardır. Ebu Yusuf ve İmam Muhammed için literatürde biz bunlara ne diyorduk? Lakapları neydi arkadaşlar? İmameyn ya da tarafeyn'di. Ve burada 5 vesk olarak belirlenmiştir zekat toprak ürünlerindeki nisap miktarı. Vesk arkadaşlar eskiden kullanılan bir hacim ölçüsü olup 5 vesk günümüz ağırlık ölçüleriyle buğday için 653 kilogram gelmektedir. Geleneksel anlayışta nisap türleri nisab-ı gına yükümlülük doğuran zenginlik veya nisab-ı istiğna önleyici zenginlik biçiminde iki bölüme ayrılır. Şimdi nisab-ı gınaya bakalım. Yani yükümlülük doğuran zenginlik neymiş? Bu da arkadaşlar zenginlik kendisi arasında iki kısma ayrılır. Zekat yükümlülüğü doğuran zenginlik dediğimiz zenginlik. Burada temel ihtiyaçlardan sonra artıcı özelliğe sahip belli bir miktarda yıllanmış mal ve paranın bulunması gerekiyor. Bu zenginlik zekatı ödemeyi gerektirir. Sadaka almayı haram kılar arkadaşlar.
Fitre ve kurban yükümlülüğü doğuran zenginlik ise ihtiyaçtan fazlası olup yukarıdaki artıcı ve yıllanmış özelliği taşımayan malların zekat nisabına ulaşan miktarıdır arkadaşlar. Burada yine kişi zekat vermemekle birlikte fitre ve kurban yükümlülüğü doğuran bir zenginliğe sahiptir arkadaşlar. Bu anlamda nisab-ı gınayı biz iki şekilde ele almış oluyoruz. Birisi zekat yükümlülüğünü doğuruyor, birisi fitre ve kurban yükümlülüğünü doğuruyor arkadaşlar. Bu zenginlikte arkadaşlar fitre ve kurban kesme yükümlülüğü doğurur. Ayrıca sadaka almayı da haram kılar arkadaşlar. Dikkat ederseniz her ikisinde de sadaka almayı haram kılar. Nisab-ı istigna, önleyici zenginlik dediğimiz zaman burada bu çeşit zenginlik arkadaşlar yükümlülük getirmesinin yanında bir yandan zekat ve fitreyi almayı, bir yandan da arkadaşlar dilenmeyi önleyen bir özelliği vardır. Önleyici özelliği vardır. <clears throat> Şimdi zekat ve fitre almayı önleyen zenginlik konusunda arkadaşlar zekat konusu malların herhangi birinin nisabına sahip olan zekat öder ama alamaz. Yani zekat konusu mallardan herhangi birinin nisabına sahip olan zekat öder ama alamaz. Bununla birlikte bu miktar varlığı ve geliri olmasına rağmen geliri kendisinin ve ailesinin ihtiyacına yetmeyen bu ihtiyaçları ölçüsünde zekat alabilir arkadaşlar. Dilenmeyi önleyen zenginlik ise bir günlük rızkı ve örtünmeyi sağlayacak elbisesi olan miskin sadece bunlar için dilenmesi farz, daha fazlası için dilenmesi haramdır. Sadaka alması ise haram değildir. Bu şekilde iki kısma ayrılmıştır arkadaşlar. Şimdi zekat malının şartlarından ikincisi temel zorunlu ihtiyaçlardan fazla olmasıdır. Yani zekat verecek olan kimse kendisinin ve bakmakla yükümlü olduğu kimselerin temel ve zorunlu ihtiyaçlarından ve borcundan fazla en az nisap miktarı mala sahip olması gerekiyor. Klasik fıkıh eserlerinde ihtiyaca cevap verebilecek bir ev, ev ve eşyası, kışlık ve yazlık yiyecekler, kişi ile aile fertleri için gerekli bir yıllık gıda maddeleri, elde borca karşılık tutulan mal, binek hayvanı veya araçlar, sanat ve meslek aletleri, ilim için edinilen kitaplar, yerine göre hizmetçi temel ihtiyaçlardan sayılır arkadaşlar. Günümüzde sağlık, tedavi, eğitim giderleri de bunların içine dahil edilmiştir arkadaşlar. Tabi israfa kaçmamak, aşırıya gitmemek şartıyla seyahat ve dinlenme giderlerinin de temel ihtiyaçlar arasında sayılması gerektiği düşünülmektedir arkadaşlar.
Zekat malının sıhhat şartlarından bir tanesi daha borca karşılık olmamalıdır arkadaşlar. Kural olarak borçlu olan kişi borcuna karşılık olan bir malından dolayı zekatla yükümlü olamaz arkadaşlar. Sıhhat şartlarına devam ediyoruz. Tam mülk dediğimiz kısım tam mülk olmalı zekat. Yani bir malın zekata tabi olabilmesi için o mal kişinin tam manasıyla mülkiyetinde olmalıdır arkadaşlar. Yine bir kimsenin bu doğrultuda başkasından alacağı mal üzerinde, yani borç durumunda, duruma göre bu değişir <clears throat> arkadaşlar. Tam mülkiyeti olmamasına rağmen bazı alacaklardan zekat gerekir. Bu bakımdan alacaklar 3 gruba ayrılır. Burada birincisi sağlam alacak dediğimiz deyni kavi dediğimiz alacak biçimidir ki bu çek, senet veya kuvvetli şahitlikle ispatı mümkün olan borç paralarıyla ticaret mallarının bedelleri olan alacaklar bu kısma giriyor. Bu nitelikteki alacaklar ne yapılır arkadaşlar? Tahsil edilmemiş bile olsa nisaba dahil edilir ve zekatlarını vermek gerekir. Yani burada bu konu tamamen ÖSYM'nin paragraf halinde yaptığı senaryolar, anlattığı olaylara giydirilecek bir konudur ve bu şekilde size soru gelebilir. Bu kısma dikkat ediniz. Orta kuvvet alacak, yani deyni mutavassıt diye bir alacak biçimi var ki arkadaşlar. Ticari iş yeri arkadaşlar olmayan ev, tarla ve benzeri emlakin kira alacakları, nafaka bedeli, zekatı gerekmeyen bir malın ihtiyaç dolayısıyla satılmasından doğan alacaklar birer orta alacak hükmündedir arkadaşlar. Burada mükellefin zekat düşen başka bir malı varsa tahsil ettiği kısım ona ilave edilir. Zayıf alacak dediğimiz kısım var. Deyni zayıf. Bunlar bir malın bedeli olmaksızın başkasında bulunan alacaklardır. Nedir? Nafaka mesela buna örnek olarak verilebilir. Mehir borcu buna örnek verebiliriz. Diyet borcu buna örnek verebiliriz. Kadının kocasından alacağı mehir borcu, henüz sahibine verilmemiş diyet parası buna örnek verilebilir. Arkadaşlar bu tür alacakların zekatı arkadaşlar zekatını önceden vermek gerekmiyor. Bu tür alacakların zekatını önceden vermek gerekmiyor. Bunlar da tahsil edildikten sonra diğer şartlara bağlı olarak zekata tabi oluyor arkadaşlar. Yani dikkat edecekseniz zayıf alacak kısmı bunlar bu kısımda olanların zekatı önceden verilmiyor. Tahsil edildikten sonra veriliyor. Kuvvetli alacaklar nisaba dahil edilir ve zekatları verilir. Yine orta kuvvetteki alacaklar dediğimiz kısımda, yani ticari iş yeri olmayan, asli ihtiyaçlarından olan ev, tarla ve benzeri emlak kira alacakları, nafaka bedeli, zekatın Zekatı gerekmeyen bir malın ihtiyaç dolayısıyla satılmasından doğan alacaklar birer orta alacaktır. Mükellefin zekat düşen başka bir malı varsa arkadaşlar tahsil ettiği kısım ne oluyor? Buna ilave ediliyor. Yani burada yine anahtar nokta, mükellefin zekat düşen başka bir malı varsa buna eklenmesi gerekiyor. Burada direkt nisaba dahil ediliyor arkadaşlar. Burada da peşin ödenmiyor. Zekat malının şartlarından dördüncüsüne baktığımız zaman artma, çoğalma özelliği yani nema özelliğinin olması gerekiyor. Zekat verilecek malın artma ve çoğalma özelliğine sahip olması gerekir. Bu bakımdan mallardan nema iki şekilde gerçekleşir arkadaşlar. Hakiki gerçek nema dediğimiz bir şekil vardır. Burada bir malın ticaretle, doğumla veya tarımla artmasıdır. Ticaret malları, hayvanlar ve toprak ürünleri böyledir arkadaşlar. Bu kısma girer. Bir diğeri takdiri yani hükmü nemadır ki bu bir malın kendisinde nema imkanının bizzat potansiyel olarak mevcut olmasıdır. Altın, gümüş ve parada olduğu gibi arkadaşlar. Bunlar da mal kendiliğinden değerlenir. Nema şartını taşımayan mallar arkadaşlar zekata tabi değildir. Örneğin binek hayvanları, çalıştırılan hayvanlar arkadaşlar, oturulan evler, ev eşyaları değil mi? Meslek kitapları, meslek aletleri, bunlar ve benzeri mallardan zekat gerekmez. Ama bunlardan elde edilen gelirden zekat gerekir arkadaşlar. Şimdi yıllanma dediğimiz, havelanı havl dediğimiz takvim yılı yıllanma anlamında zekatın sıhhat şartlarındandır. Zekatta arkadaşlar kameri yıl esastır. Burada mükellefte zekat farz olması için arkadaşlar nisap miktarı mala sahip olduktan sonra malın üzerinden bir kameri takvim yılının geçmiş olması gerekiyor. Bu duruma biz havelani havl diyoruz, yani zekat yılı diyebiliriz buna. Zekatın gerekli olması için bazı malların üzerinden bir kameri yılın, ay yılının geçmesi gerekir. Bunlar altın, gümüş ve nakit para, ticaret malları ve hayvanlardır arkadaşlar. Toprak ürünlerinin zekatı hasat mevsiminde, maden ve definlerin zekatı elde edildikleri zaman ödenmesi gerekir. Bunlarda yıllanma şartı yoktur. Malın yıl içinde artıp azalması durumuna baktığımız zaman burada arkadaşlar Hanefilere göre bir malda zekatın farz olabilmesi için o malın hem sene başında hem sene sonunda nisaba ulaşmış olması şarttır. Ve burada arkadaşlar öte yandan Senenin başında zekata tabi nisap miktarı bir mal arkadaşlar, bir mala sahip olan bir kimse mülkiyetinde yıl içinde başka mallar geçerse, yani bu kişiye başka şeyler gelirse, örneğin bu kişi yıl içinde maaş, ücret, ikramiye, bağış, miras ve benzeri yollarla başka mallar edinirse, bu tür gelirlerin asıl mala eklenip eklenmeyeceği ile ilgili hükümler vardır. Bu mal ticaret mallarının kârı, hayvanların yavruları gibi önceden sahip olunan malın nemalandırılması sonucu elde edilmişse eski mala eklenir. Eski malın üzerinden bir yıl geçtiğinden bu malın üzerinden de bir yıl geçmiş sayılır. Yine bu mal ticari karlar veya hayvan ürünlerinin dışında olmakla birlikte elde bulunan nisap miktarı malın cinsinden ise bu da eski mala eklenerek hepsinin üzerinden bir yıl geçince zekata tabi olur. Yani burada yine ne vardır? Malın cinsinden olması gerekiyor arkadaşlar. Yine bu mal eldeki malın cinsinden değil ise nisabı tamamlamak veya yıl şartının gerçekleşmesi için eski mala eklenmez. Her biri ayrı bir hükme tabidir. Burada malın cinsi belirleyicidir arkadaşlar. Zekata nisap miktarına ulaşmak bakımından farklı türden bazı mallar birbirine eklenilmez. Örneğin bir kimsenin 29 sığırı, 39 koyunu, 79 gram altını, 500 kilogram fındığı bulunsa, bunların değerleri nisap miktarına ulaşsa da bu açıdan birbirine eklenme yapılmaz. Her biri müstakil olarak değerlendirilir. Ticaret malları ve paralarda ise arkadaşlar mesele böyle değildir. Bunlarda ekleme oluyor. Diğerlerinde olmuyor arkadaşlar. Zekatın geçerlilik şartlarında arkadaşlar baktığımız zaman iki önemli geçerlilik şartı vardır. Bunlar niyet ve temliktir arkadaşlar. Niyet ve temlik olmazsa zekat geçerli olmaz. Sıhhat şartlarını konuştuk. Şimdi geldik geçerlilik şartlarına. Bunlar niyet ve temlik olarak karşımıza çıkıyor. Niyet, hepimizin bildiği gibi niyet olmazsa olmaz. Temlik, zekatın geçerli olabilmesi için malın elden bizzat ihtiyaç sahibine verilmesidir arkadaşlar. Yani burada doğrudan doğruya ihtiyaç sahibinin mülkiyetine geçmesi şarttır. Buna temlik denir. Verilen bir zekat arkadaşlar fakir tarafından veya fakir çocuğunun velisi ya da vasisi tarafından teslim alınmadıkça tamam olmuş olmaz arkadaşlar. Hanefi mezhebine göre cami, okul, yol, köprü, çeşme yapımı ve diğer hayır kuruluşlarına zekat verilmez. Zekatla ölü kefeni alınmaz ve ölülerin borçları ödenmez. Zekata mahsuben bir fakiri bir dairede oturtmakla da zekat borcu ödenmiş olmaz.
Çünkü bu durumlarda temlik şartı gerçekleşmemektedir. Fakir bir kimse de alacağı olan zengin ona alacağımı sana zekat olarak veriyorum dese de zekat borcu ödenmiş olmaz. Çünkü zekat borcu fakirin eline teslim edilmedikçe temlik gerçekleşmez arkadaşlar. Ama borçlu arkadaşlar borcunu alacaklıya ödeyip sonra tekrar zekat olarak ondan alırsa bu zekat yerine geçiyor arkadaşlar. Evet. Böyle bir girişten sonra bir mola diyoruz arkadaşlar. Bir diğer derste zekat gerektiren mallar üzerine konuşacağız. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın.